Benim yeni sürprizim var arkadaşlar.
Neymiş senin yeni sürprizin?
Arkadaşlar.
Harika kanatlar mı?
Ha bak.
Harika o zaman. Hadi dök bakalım. Woo! Ertuğrul, sanki senin iki tane yeni harika kanatın var gibi. Hangileri? Hangisi? Paul, bakayım. <laughs> Paul çok güzel. Başka? Ajan Case. Uf, ikisi de harika. Doni, şunlara bir bakayım. Bak bunlar yeni gelmiş. Çok merak ettim ya ben bunları.
Ana.
Ha, bu Ertuğrul, bu ne? Polis mi?
Bol.
Pol, polis. Baksana şurasında yıldız var, kanat var.
Bak.
Çok güzel. Bu polis simgesi mi yoksa?
Bak.
Bakayım. Ay görmüyorum. Dur dur. Ha. Ha. Evet, evet. Dedim ya yıldız var. Sonra dedim kanatları var gibi, çok güzel. Ya bu çok güzelmiş. Bunu bir robota dönüştürelim mi, ne dersin?
Evet.
Hadi bir dönüştür bakalım, nasıl robota dönüşüyormuş o.
Bu da açıcı.
Nereden açılıyor bilmem. Sen biliyorsun harika kanatları. Sen daha çok oynuyorsun. Ben senin kadar oynamıyorum ki. Bakayım. Aa, robota dönüşünce de çok tatlı oldu bu. Harika, çok güzel. <laughs> Çok güzel oldu anneciğim.
<laughs>
Ajan Case'e de bakmak istedim şimdi ben. Bu kadar güzelse Ajan Case nasıldır acaba?
Zaten bu dönüşmüş.
Bu dönüşmüş mü?
Bak.
Ya bunu dönüştürüp mü koymuşsun sen sepete? O zaman bunu da uçak haline dönüştürelim, ne dersin?
Evet. Tamam.
Hadi dönüştür bakalım.
Sonra da açayım.
Sonra da geri açarsın. Bakayım uçak halindeyken nasıl oluyor bu? Of, çok güzel. Ver bakayım anneciğim. Uuu, bunun adı neydi?
Aa bu
Büyük Albert. Evet.
dede de bir şey diyorum.
Dede gibi bir şey mi bu? <laughs> Tamam o zaman ona dede deriz. Albert dede. Ne dersin?
Evet.
<laughs> Bu en yaşlıları mı yoksa?
Evet.
O yüzden mi dede diyoruz?
Evet.
Hı, öyle söylesene ya. Peki bu ne Ertuğrul? Bu ne?
Evet.
Dizi. Ne bu? Kurtarma helikopteri.
Hı hı.
Baksana bunu da robota dönüştürüp bırakmışsın sepetin içine.
Evet.
Ha? O zaman bunu da kollarını açalım. Bak bu kollarını açmamış.
Bak.
Bak bak bunu da kollarını aç.
Kolay değil.
Gene mi dönüştürdün robotu? Tamam. O zaman bak şöyle yapalım mı? Robota dönüştürdüklerimizi şuraya sıralayalım.
Ay bunlar eller. Bunlar eller.
Bak bak. Robota dönüştürdüklerimizi şuraya sıralayalım. Ne dersin?
Bunlar eller ya.
Bak şöyle yapalım. Bak.
Bunlar eller ya.
Bak şuraya diziyorum, tamam mı?
Ay.
Hı, şeyi de diz. Polü de oraya koyalım Ertuğrul.
Abi.
Altında kaldı. <laughs> Neredeyse üstüne oturuyordun ya. Hadi onu da oraya diz.
Aa.
Evet. Kenara bak, Albert'ın öbür tarafına koy. Hı. Hepsini tanıtıp ondan sonra oraya dizelim. En sonda onlara hoşça kal deyip başka oyun oynayalım. Ne dersin?
Evet.
Tamam. Hadi.
Nasıl doğru?
Biraz arkaya doğru daya. Heh.
Evet.
Ay o duramıyor. E, neyse onu yatır o zaman. Bak bir de ben deneyebilir miyim anneciğim? Sen mi yapmak istiyorsun?
Olmuyor ki.
Allah'ım bunun ayakkabıları ne kadar kötü ya. Neyse o zaman onu uçak halinde tut.
Evet.
Heh, aferin sana. Şeye bakalım şimdi. Ne bak sen ne inceliyorsun? Oo, ajan Case hiç göstermedin ki oraya koyuyorsun. Bakmadık bile ajan Case'e. Ver bakalım. Bak bu da ajan Case arkadaşlar. Kolları çok güzel bakın. Ve bunun kanatları çok değişik. Değil mi Ertuğrul bak.
Hmm.
Kanatları böyle hiç görünmüyor gibi. Sadece iki kanat var gibi oluyor. Sonra birdenbire yandaki kanatlar çıkıyor ve tamı tamına dört tane kanatı oluyor değil mi anneciğim?
Ay taşa gibi.
<laughs> Ertuğrul. <laughs> Çok güzel yaptın. Gık. <laughs> Hadi onu da koy. <laughs>
Ay.
Çok eğlenceli oldu. Jerome. Ertuğrul, Jerome.
Ay Jerome yok.
Hadi Jerome da ajan Case'in yanına koy.
Bunu nasıl durum?
<laughs>
Ay.
Ertuğrul, ajan Case'le baksana Jerome birbirine ne kadar çok benziyor.
Ara bunu var.
Allah'ım ya. Baksana aynı gibiler. Ha?
Evet.
Evet.
Oy anne.
O Astra'yı da koydun. Başka?
Ne?
Ama şeye Astra'nın kollarını açmamışsın Ertuğrul. Astra böyle kötü olmuş bence.
Ama.
Astra'nın kollarını da aç.
Ama doda vuruyor biraz.
Ha? Ne oluyor anneciğim anlamadım.
Aa ben de var.
<laughs> Daha bir sürü harika kanat var ya. Kaç tane kaldı? Bebek Jerome var, Todd var. Ondan sonra Philip var.
Tek var.
Tek kollu Donnie var. <laughs> Ertuğrul o Astra'nın kollarını da aç anneciğim.
Neden?
E, öyle güzel durmuyor bence. Aç.
Hayır elleri.
Elleri, kolları, kolları.
Kola bu.
E tamam işte kolları ve elleri. Sadece elleri değil.
Hı?
Eller.
Bak öyle daha iyi durdu Ertuğrul.
Bunlar eller ama.
Neyler eller ya? Tamam, elleri de var canım. Of, çok güzel dizdik. Harika kanatlar garajı yapıyoruz şimdi biz.
Hı hı.
Hı hı, harika kanatlar. İşimiz yaramazlık. <laughs>
Durun durun.
Duramadı ya. Doni de duramıyor Ertuğrul. Bakayım ya.
Ay bu.
Doni nasıl durdu böyle?
Sadece bu.
Evet, harika.
Evet. Of.
Neyi koydun? Görmedim. Tot. Bir de şu tarafa koy. Orası doldu bak. Heh. O ne? Filip. Ya bebek Jerome'u nereye koysan? Bebek Jerome'u en başa koy Ertuğrul.
Ay. Ay.
Koydun mu? <laughs> Dizi teyzesinin elini mi tutmuş bebek Jerome? <laughs> Hadi şimdi tekrardan bakalım. Philip, Dizi, Bebek Jerome, Albert, Paul, Ajan Case, Jerome, Astra, Mira, Jet, Donnie ve Todd. Yaşasın, bravo. Ertuğrul bütün harika kanatları almış ya. Ertuğrul ne kadar şanslısın sen öyle.
Hı.
Bütün harika kanatlarla oynuyor musun yoksa?
Hı hı.
Ya ben de oynamak istiyorum.
Aa, burada da var çocuk var.
Bunların hepsini bunun içine mi koyuyorsun?
Burada da bir çocuk var.
Ha, Bellocuk nereye gitmiş? Saklanmış o senden. Sen onunla bütün gün oynayıp onu çok yormuşsun. Kaçmış. Ertuğrul demiş, aman aman biraz şuraya saklanayım da Ertuğrul beni görmesin. Yoksa beni tekrardan uçuracak demiş.
Elleri çok değişik.
<laughs> Nerede bunun elleri?
Bak elleri çok değişik.
Ay bunun elleri. Elleri ne renk bunun Ertuğrul?
Kahverengi.
Evet. Bu neye benziyor Ertuğrul? Bello neye benziyor anneciğim? Bir hayvana benziyor ama. Hangi hayvan?
Zafara.
Zürafa değil bence.
Zeb, zeb.
Zebracık, zebracık. Zebraya benziyor.
Ama ablam nerede konuşuyor?
Bu hayvanlarla konuşan bir harika kanat mı? Hmm, bu hayvanları çok seviyor belli, baksana.
Abla ablam abla bak.
Evet göster, hangi hayvanlar var?
Kaptan Zafer.
Dur görmedim, dur dur. Ben kalkayım yoksa ben yerdeyken göremiyoruz. Ha?
Kaptan Zafer.
Kaplan, zürafa, aslan.
Aslan.
Bir tane daha var bak, şurada kaplan var. Kocaman bir zürafa var. Ve maymuncuk var, köpek var. Şurada da bir köpek var. Of, o zaman burası tam Bello'ya göre bir yer desene.
Evet.
Yoksa Bello'yu burada mı bırakıyorsun sen uyurken?
Evet.
Tamam.
Oldu mu? Hadi. Tek tek onları hadi uçurmaya başlayalım. Ne dersin?
Tamam.
Hadi al oradan uçur bakalım.
Ben yeter uçuruyorum.
Jet'i uçur. Hadi başla. <laughs> Attın.
Zaten bu dur, durumu yerinde.
Evet arkadaşlar, biz böyle harika kanatlarımızı uçurmaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.
<laughs>